Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün de Kırıkkale'de namı diğer lakabıyla anılmış Sarı Ramazan abimizin yanındayız.
Sarılmaz.
Bugün bir Ismayil yetmiş sekiz kanalımıza e, güzellik çekim olsun diye aboneleri buradan herkese selamlar olsun. E, bugün güzel sohbet yapacağız. Arkadaşımız e, Ramazan abinin oğlu Atakan Türkoğlu. E, Şeref Abaloğlu, Şeref abimiz var bugün misafirimiz.
Hoş geldiniz.
Bugün güzel bir sohbet edeceğiz. İşte kuşların hakkında bilgiler. İşte kaç yıldır kuşçuluk yapıyor. Bize kuşçuluktan bahsedecek. Bu kadar basit yani.
Evet.
Herkese selam olsun. Başlayalım. Buradan tanıştıralım. Atakan'cığım kendini tanıtırsan Şeref abi.
Şeref abime ben vereyim. Önceliği Şeref abime vereyim ben.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Kanal yetmiş sekize ve e, kanalına, tüm abonelerine sevgi ve saygılarımı sunuyorum önce. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Buyurun.
Atakan'cığım sen de kendini tanıt.
Koray abi merhaba, hoş geldiniz abi.
Şeref abicim tekrardan merhaba.
Merhaba.
Ee, başta Atakan'cığım söz sende. Yani şey olmaz.
Sağ ol, Allah razı olsun abi, hoş geldiniz. Öncelikle
Hoş bulduk.
ben Atakan Türkoğlu.
Biraz yüksek.
Ben Atakan Türkoğlu. Namı değer Sarı Ramazan'ın oğluyuz. Öncelikle de hoş geldiniz. Bu kuşları da
Hoş bulduk.
zaten bize adımızı duyuran da bu kuşlar.
Allah razı olsun. Şimdi Atakan'cığım e, bu kuşları e, Ramazan abi kaç yıldır besliyor? E, hangi soylar var? Biraz onlardan bahsedersen bize.
Şimdi Koray abi bunlar doksan senesinden beri süre gelen kuşlar.
Evet.
Babam bunları buralara getirdi. Allah bize de ömür verirse biz de bundan sonra devam ettireceğiz.
İnşallah.
Biz bu kuşlarla geldik, bu kuşlarla gideriz Koray abi.
İnşallah.
Şimdi herkesin sevdiği kuşlar. Herkesin kuşu kendine güzel, bu kuşlar da bize güzel. Beğenen arkadaşlar var, beğenmeyen arkadaşlar var.
Hepsine saygı duyarız. Sıkıntı yok bizim için.
Tabii hepsine saygı duyarız Koray abi. Şimdi renk renk farklı farklı renkler var ama bunlar dört kuştan çoğalan kuşlar.
Ana renkler herhalde zannedersem e, önce buranın diliyle konuşup sarıydı zannedersem.
Biz buranın diliyle konuşalım. Şimdi Ankara usulü farklı diyorlar.
Tamam konuş.
Oradaki arkadaşlar hani buradan oraya da farklı diyorlar.
Farklı. O
Biz neyse onu diyelim.
neyse onu.
Çikolataysa çikolata, sarıysa sarı, gökse gök abi.
Aynen.
Biz de kuş Kırıkkale'deyse biz kuş Kırıkkale Nazil'e konuşalım.
Aynen. Bunlar ne ne oynar, nasıldır, oyunları nasıldır, e, ondan sonra mesafeleri olsun.
Bunlar abi
Onlardan bahset biraz.
Koray abi ben şöyle diyeyim şimdi, hani ben kendi kuşumuzu anlatayım. Ya da genel konuşmayayım. İnsanların kuşu herkesin kendine güzel. Biz biz kendi kuşumuzu konuşalım Koray abi.
Sen aynen kendi kuşundan bak.
Bu kuşlardan abi çok aşırı kırk elli sefer yani ben beklemiyorum. Çünkü niye? Benim kuşum yukarıda uçsun, kırk elli sefer yapan uçamaz abi o kadar. Şimdi çalışır hani yavruyken saldırır bir yirmi beş otuz ama tabi bunu ilerlemek, ilerletmek daha önemli. Ondan sonra bunu yani on günlük oynamaz.
Ekerlikleri de var. Uzun müddetli kuşlar diyorsun. Ekerliklerinde kaç seferler yapıyorlar?
Koray abi şimdi yavruluğunda bana yirmi yirmi beş sefer yapsın, ekelinde de on beş sefer yapsın abi. yirmi metre, on beş metre, yirmi beş metre.
Çok güzel.
İdeal bir fişek.
Aynen.
Şimdi yani şunu diyeyim, adam elli metre oynuyor da bana bir elli metreye bir seneye bir uçursun da bir göreyim.
Peki Atakan, buradan e, alıp götürüp başka yerlere duyuyorum. Bayağıdır uzun yıllardır da sizleri tanıyorum. E, kupalarda derece yapan kuşlar çıkıyor mu verdiğiniz yerlerde?
Var var.
Vallahi abi şimdi ben şöyle diyeyim, en basit örneği ben hani öbür
Kars'ta, Ağrı'da, İstanbul'da.
Ağrı'da, İstanbul'da, Samsun'da uçan kuşlar var.
Evet.
Ama biz tabi artık buradan giden kuş başkasının kuşu, buradan gitti başka kapıya, arkadaşın kuşudur. Ben o kuşa sahip çıkamam.
Evet.
Ha benim kuşumdur ama kimin kapısında uçtuysa onun kuşudur.
Tabii tabii illa.
Biz Vural abiyle çok samimiyiz. Onun kuşu. Benim kuşum yok. Onun kuşları falan hepsi biz beraberiz. Yani orada Vural abinin dokuz tane kupa aldığı kuşlar bir aynı sezonda hem eke hem yavru kuş. Aynı kupaya uçup kupa aldı. Orada Samsun'da altı saat yirmi dakika uçup otuz sefer yapan kuşları var tabi. Ondan sonra hem ekelikte hem yavrulukta birincilikleri var. Zaten burada da bizim Şeref abim kendi uçuruyor. O da Şeref abim de diyeyim ben. O da kendi şampiyonlukları var.
Şeref abi de burada Neşet Abalıoğlu'nun abisi rahmetli
Burada rahmetli Neşet Abaloğlu'nun
Allah razı olsun.
müzisyen Kırıkkale'mizin olsun. Vatan T V'de e, bayağı e, program sundu. Allah rahmet eylesin abi.
Allah razı olsun.
Sevdiğimiz bir insan. Halen de dinliyoruz.
Hepimiz dostlar sağ olsun. Allah razı olsun. Şimdi Koray Bey bir de güzel bir noktaya dedi Atakan.
Evet.
Ben yalakalık olsun diye ben elli dokuz yaşındayım.
Evet.
Neyse o.
Evet.
Bir kuşçunun aradığı bütün özellikler şu kuşlarda var.
Evet abi.
Meziyetler var.
Yıllardır duyarım abi. Sıkıntı yok. Yani hepsini biliyorum.
Buradan ben bir tane Vural'dan bir yavru geldi. Kulakları çınlasın. Ben bu yavruyu götüreceğim dedim. Üstünde biraz durdu hayvanın. İki
Vural soy ismini de söylersene.
Vural Korkmaz.
Korkmaz, Vural Korkmaz Bey Samsun'da işi rast gelsin.
Ha, Vural, Vural.
Samsunsporlu Vural olarak bilirler.
Evet.
O arkadaştan gelen kuşu ben Ramazan ben uçurayım bunu dedim. Götürdüm. iki bin on iki Kırıkkale Kupası'nı ben aldım. Bin kere maşallah.
Maşallah.
Ya yaptı yapacağını yani.
Helal olsun.
Söyle çikolata takka perçem.
E çikolata takka perçem dişiydi. Bin kere maşallah.
Şimdi Atakan'cığım kuşların başında e, kuşları da tanıtırsak eğer şey yapalım gel abi.
Buyur Koray abi.
E, Atakan'cığım tanıtacak şimdi. Atakan'cığım benim sana bir sorum olacak. Bu zamana kadar yıllardır bu zamana kadar bu kuşları nasıl buraya kadar getire, getirebildiniz ve taşıdınız bu kuşları?
Tabii Koray abi. Koray abi ben şimdi şöyle söyleyeyim. En başta da girdik ya bu konuya.
Evet.
Dört kuştan çoğalan kuş Koray abi. Bunlar süs kuşu değil. Oyun kuşu. Bu zamana kadar bir şeyler yapmış gibi kuşlar buralara gelmiş Koray abi.
Yani uzun yıllardır kimse beslemez yani.
Tabii tabii. Tabii Koray abi. Bunlar doksan senesinde doksan senesinde bu tarafa gelen on mesela iki bin beş iki bin altı yılına kadar belki sosyal medyada bu kadar aktif değildi.
Namlı kuşlar bu ihtimal.
Bunlar hep oynayaraktan Mardin'e, Doğu'ya, Diyarbakır'a, İstanbul'a, yani ben Ağrı'ya diyeyim başka yerlere bu kuşlar uçaraktan buralara geldi.
Evet. Ağrıyor. Evet.
Yani oynadı ki bir şeyler yaptı ki burada Ramazan var, Sarı Ramazan var dediler yani lakabıyla. Gidelim oradan alalım dediler.
Ben de besledim, ben de severek besledim.
Bunu
Her, yani elimde de mevcut kuşlar.
yani bu kuşlar bir şey bu kuşlar bir şey yapıyor. Oynuyorlar. İyisiyle kötüsüyle. Bunların hepsi iyi olacak diye bir şart yok.
Tabii.
Hepsi iyi olsaydı zaten farklı olurdu.
Bu kuşçuluğun bu farklı olmasından ziyade ya bu kadar kıymet olmazdı. Hiç düşünsene.
Tabi tabi.
Hep adamın kapısında çıkan horozdan bahsedeyim. Hep dövüşse, maç yapsa, e, kuştan bahsedeyim. Hepsi oynasa bu kadar kıymetli olmaz. Demir kümeslerde saklamayız bunları.
Ya Koray abi senelerdir biz babamın bütün işi bu.
Aynen, yani bunlara verilen bir ilaçtır, e, ondan sonra yemidir, buğdaydır, bu günlere getirmek zordur yani.
Yani tabi bir meziyet.
Aynen.
Çok kuş aynı çocuk gibi.
Peki Atakan'cığım şunu soracağım. Bunlardan hiç e, sahiplendirme böyle yapıyorsunuz değil mi isteyenlere?
Tabi bizim babamın bütün işi bu Koray abi. Babamın bütün işi bu zamana kadar doksan senesi.
Bu geliri bundan değil mi?
Geliri bundan, bütün geliri bundan.
Anladım.
doksan senesinden beri gelirin bütün geliri bundan.
Anladım.
Kuşlar uçuyor, bir şeyler yapıyor ki yani bunlar oyun yapmasa biz bu zamana kadar gelemezdik.
Anladım. Bunlar damızlık olan ekeleri, ekeleri.
Bunlar ekelerim abi. Buraya eke kümesi. Evet, üst. Daha önce biz burada uçuruyorduk. Bina yaptılar işte artık kentsel.
Evet Atakan'cığım benim geldim de senin düğününe geldim de bu bina yoktu. Burası da açıktı. Burada aynen beton da yoktu.
Bura inşaattı o zaman evet şey. He abi. Ondan sonra ben abi yirmi yirmi beş sefer yapabilen, kapasiteyi kaldıranlar, iki buçuk üç saat havada kalan, özellikle de kuş havada kalsın Koray abi.
Geldiğimde bayağı oldu.
Havada kalan
Yere kalma mesafelerine kadar yani alçaltmaları
Koray abi iki metre, üç metrelere, üç buçuk metrelere girsin ideal zaten.
ideal. İdeal.
Yani şimdi kuş alttan yukarı çıkmak zor Koray abi, herkes anlatıyor.
Aynen.
Yani ama kuş da sonuçta iki yüz elli gram bir şey.
Bir on metreden fişek tutmak yani hava e, havaya saldırmak var. Bir de gelip iki metreden bir adam boyundan gelip de fişek tutmak var.
Ya tabii şimdi gene de on metreden almasın da benim kuşum iki metreden üç metreden alsın yani.
Bunları ayrıştırma. Yok yok anlamadım e, demek istediğimi. Yani oradan kuvvetli dönüyor hayvan.
Tabii tabii.
Havayı baş yapıyor. Ya biz o zaman derdik ki E, yüksekte dönüp gezen, yani takla vuran kuşa havayı baş yapar derdik. Bizim göz hizasına gelecek, üç metreye gelecek.
Tabii tabii doğru.
Ha, diğer kuşları da eleştirmiyorum. Yani havayı baş yapıyor. Biz istenilen özellik bize uyan kuş sistemi adam boyu iki metre, üç metreden alacak kuş.
Kesinlikle abi. Yani abi zaten oturmuş, oyununu almış bir kuştur abi.
Bu kadar basit. Aynen.
Şimdi yukarıda uçup da havaya baş yapan kuşu yukarıda heyecan verir, yavruyken başlıyor.
Aynen.
Ama şimdi iki saat üç saat uçan kuş da gelsin gözünün önüne insin. Ama en önemli de adamca da yerine insin abi. Şimdi uçtu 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 gitti çatıya kondu. Bütün iş bitti orada Koray abi.
Aynen. Aynen.
O zaman hiç yani beslemenin bir anlamı yok. Şimdi adam
Biraz da kuşları çekelim. Çikolataları, gökleri, sarıları.
çikolata var, gök var.
Şimdi açarım, yukarıda var kuş da.
Birazdan da uçum kümeslerine gideceğiz. Diğer damızlıklar var. Ramazan abinin gizli gömüleri. Onlara da bakacağız.
Yok yok.
<laughs> İnşallah.
Çok azalttım Koray abi.
Var hepsini.
Önceden çoktu işte.
Aynen.
Artık ilgilenemiyoruz. Ben de işte biraz şey duramıyorum burada. Babam kendi yoksa şey hazır betonday.
İş, iş adamısın bu arada. <coughs> Hazır betonda, evet.
Bu kadar yetiyor Koray abi. on on beş tane uçanımız oluyor. Ben hafta sonları bakarsam bakıyorum babam.
Güzel eğlence yani. Ee, aynen.
Ya tabi bu bizde gelmiş bizde gider.
Bir de Ramazan abinin geçim kaynağı bu kuş üzerine olduğu için.
İşte diyorum ya biz bunu kart bastıraraktan ya da sosyal medyada reklam vererekten buralara getirmedik.
Evet.
Şimdi tabi herkes çok aktif ama biz onu yapamıyoruz abi. Biz kuşumuz uçtuğunda kimseyi çağırıp da gel bizim kuşumuz oynuyor. Bu zamana kadar demedik.
İnşallah bundan sonra olur, duyururuz.
Evet. Ya zaten hep var hani ya tabi sosyal medyadan.
Bu, bu, bu işler sevenlerle birlikte olur yani. Tek başına olmuyor.
Tabi abi ben şurada tek başıma oturup seyretsem bir şey anlamı kalmaz.
Aynen.
Bir bakarım kuşum oynadım sağda solda biri var mı diye acaba birinin yanı bunu paylaşmakla güzel.
Aynen aynen. Aynen.
Vural Korkmaz öyle yaparmış. O bazen pek sakin olmayı seviyor. Kuş bir şey.
Kural değil, Ali abi babası.
İşte Vural abinin ikisi. Kuş oynadım aşağı bakarmış biri bakıyor mu seyrediyor mu diye. Yani bu yanındaki arkadaşlarla güzel abi.
Evet. Aynen. Şimdi yavrular falan var mı? Onlara da bakalım.
Abi yeni yeni artık bizim bura biraz İç Anadolu soğuk olduğu için yeni yavrular bir baba istersen çıkart da onlara da
Bak daha yavru.
Şey burada uçumu burada yapmıyorsun herhalde.
şey.
Diğer tarafta onu da ona da bakalım.
Yok uçumu diğer tarafta yapıyoruz abi.
Ha yavrular daha büyüyor, daha orada ya.
Kümesin içinde çek.
Bak hepsi bir araya.
Ha, oradan alınır bak.
Yavrular hepsi bir araya gelmiş. Yavrular daha yeni büyüyorlar. Yani şeyler ufaklar.
Ya ben sen nasıl diyorsun? Sen nasıl istediğin şey olursa.
Ha yukarı geçelim.
Yani yukarı. Birazdan da e, arkadaşlar yukarıda uçum yerini göreceğiz Ramazan abinin.
Ha şöyle.
Oraya geçiyoruz.
Ha, sen orada dur, gelirler.
Oraya bu kuş uçmuş. Bir kuş. Bu kuş uçmuş bir kuş. Çok erkek.
Şimdi Atakan'ın e, uçum yaptığı teras balkonunda çok güzel yeri var.
Bu kuş sağlam bir kuş. Çikolata dişi.
Çikolata.
Kralı İç Anadolu kupasında.
Biraz geri çek.
Eleme eleme lan. Bunlar hep bir çekelim. Şimdi burada görüyorlar hepsi satlık mı diye soruyorlar ama tabii fabrikaya da veremeyiz.
Aynen.
Bunlardan çoğaldıp yavrularını falan uçurup oynayanları veriyoruz.
Evet.
Tabii bunlar herkes mesela veriyoruz ama hepsi satlık değil.
Atakan'cığım unutamadığım bir bir tane anını anlatır mısın kuştan yani nasıldı? İlla ki vardır her kuşta.
Unutamadığımız bir kuş var tabii. Şimdi ben hani çok kuş gördüm burada ama fişek tarzını ben biraz severim kuşta. Hızlı olan bir kuşu. Kuş da uçumda olacak ama ben fişek tarzını da tamam ben de insana göre değişik geliyor abi fişek tarzı. Burada bir tane kırçıl bir kuş uçuruyordum. Fişeğe giderken koşuyordu abi ya. Yani kuş çok suratlıydı he.
Suratlı.
Yani iki saat, iki buçuk saat uçan bir kuştu.
Deparı güzel.
Burada Servet Hoca diye bir abimiz var. Ona biz verdik. Tabii ne gemiler yaktık biz, nelere kaldık da.
Evet.
Yani zamanla burada çok ekstra kuşlar uçtu abi yani. Ben şunu diyeyim hani yirmi yirmi beş metre zarfında oynayan. Ha burada çıkmadı mı elli metre, altmış metre uçan kuşlar?
Aha işte aha, aha burada aha, sarı perçem
Çıktı. Ha mesela şu benim kuşum. kırk metre, elli metre uçan bir kuş.
Hangisi? Çeker.
Sarı perçem bu erkeğin önündeki bak.
Sarı perçemli kuyruk.
Aha şu gelen var ya.
Kayıp.
Şu kuş.
Sarı perçemli akkuyruk.
Aha şu diş.
Ramazan'ın gögü de İzmir'e saklı yavruların babası değil.
E babası canım.
Evet.
Ne canım sıkıntı yok dayı. Senin sıkıntı yok.
Mesela
Bak o gögün ben bir çift yavrusunu uçurdum. Birini kendi getirdi, birini bana verdi uçurdu. İzmirliler seyretmeye geliyor abi dedi. Kutuya koyduk gitti kuşlar. Ulan Ramazan ne uçuracak dedik. Gitti abi, şimdi bir tane daha başlattık bakalım. Aynı bunlardan yine.
vitrini değiştirmek lazım Şeref abi.
Aynen.
Yani. Yani.
Vitrin değişmezse olmuyor. Nasıl işte bu her şeyin bir modası geçiyor. Aynı kuş uçurursan sürekli olmuyor.
Olmuyor.
Vitrin değişmesi lazım.
İnsan hayatını değiştirecek arada.
Ama bir de şöyle yıllardır, uzun yıllardır bu kuşlara hizmet ediyorsunuz.
Tabii.
Tabii.
Evet.
Yani şimdi bir de otuz yıl geçti değil mi?
otuz yıl, şey otuz, otuz yıl geçti abi. doksan yılından beri otuz beş yıldır yani bu, bu kuşları beslediğimiz bir kuş. Değiştirmiyoruz yani. Ben iyiyse de kötüyse de bundan devam yani.
Evet. Adil abi de e, çok güzel kuşlar seyrettiğini söyler sürekli böyle.
Adil abi bilir yani.
Adil abi sevdiğimiz, saydığımız bir abimiz. Adil abim bu camiada sayılı insanlardan diyebilirim.
Adil abiye de selam olsun.
Şimdi Adil abiye de buradan selamlar olsun. Ellerinden öperim Adil abinin.
Selam olsun.
Adil abi şimdi bu camiada beş parmakla gösterecek insanlardan biridir yani Adil abi. Kuşu bilen, kuşu anlayan. Şimdi herkesin kapısında kuş var ama Tabii ona saygı duymak lazım.
Ya biz e, şimdi biz e, kuşlardan ziyade kişileri seviyoruz.
Adil abi bu camiada farklı insanlardan birisi.
Bu bu yapılan iş zaten eşle, dostla, arkadaşla olur.
Evet.
Yani kuş bir vesiledir. Tanışma, dostluk, arkadaşlık her şeyi pekiştirir. Sadece vesiledir bu. Bunu da e, iyisine hizmet etmek gerekir.
Tabii kesinlikle abi. Zaten niye besliyoruz bunu işte.
Yani bir avuç yem olmuş şu anda e, on beş lira. Zor yani, bunu yapmak zorlaştı artık. Herkes bakamıyor.
Evet.
Ya bunu da iyisi olsun, bir çift olsun derler hep eskiler. Gerçekten de doğru bir söz.
Ya şimdi bunun hepsi yiyorsaydı gelen adam buradan bir çift alır giderdi. Ondan devam ederdi.
Evet.
Şimdi aramazdı.
Ya sonuçta
Bu kuşların hepsi değişik değişik olduğu için işte ne? Bir adamın yüz tane kuşu var, altmış tane kuşu var.
evet.
Kuşun hepsi aynı oynamıyor.
Ya bu dedim biraz önce de bahsettim zaten. Yani bu horozda da bahsettim, köpekte de bahsettim. Diğer at olsun. Yani at koş, hepsi koşsa kıymet olmaz.
Tabii.
Yani bir rant olmaz. Yani bunun içinden çıkacak. İyisi de çıkacak. Starı da çıkacak. Yıldızı da çıkacak. Yani istenmeyen oyun yapan şekli de çıkacak. Her türlü kuş çıkacak sonuçta.
Tabii tabii tabii. Ben önce de
Ama
Ya seyislik hiçbir şey yok. Ne ayıp.
yani orada or, orada da var, seyislikte de var biraz.
Değil mi? Seyislik de önemli. Seyislik de önemli.
Evet. yüzde ellisi seyisse, yüzde ellisi kuş.
Aynı. Aynı.
Tabii abi kesinlikle. Adam kuşu buradan alıp götürür, uçurmasını bilmezse o bir en büyük etken.
Ya şimdi adam rüz, rüzgarda atıyor. Yağmurda atıyor. İniyor, bir misafir geliyor, tekrar uçuruyor. E bu hayvan bu ne yapsın ya bu? Bu da bir can. Şu kadar yüreği var.
O gördüğünü bilir o gün. O gördüğünü bilir.
Aynen.
Sen onu her gün uçurursun ama o bir hata yapar, o gördüğünü bilir abi.
Aynen, aynen, aynen. En iyi bunu besleyen, e, günlük uçuran ne yaptığını, hal ve hareketlerini sadece o bilir.
O gördüğünü bilir.
Bir günlük izlemeyle bu kuş kuşçulukta olmaz. Not veremezsin buna.
Kesinlikle abi. Yani gördüm demeyecek işte bir günlüğüne.
Evet.
Vural bu kuşlar abi iki buçuk sene gitti geldi. Beslemedi. iki bin ikiden beri
Evet. Samsun'da.
Samsun'da bu kuşlar abi iki sene geldi gitti. Vural abi daha önceden Ankara'dan kuşları götürdü. Şimdi bu kuşlara döndü.
Evet.
Ben de mezara gider diyor.
Evet.
Abi biz sadece ona mı kuş verdik? seksen bir vilayete kuş verdik.
Tabii tabii çok çok eskiden duyarım yani.
Şimdi yüzde doksan Kırıkkale'nin yüzde doksanında benim kuşum var.
Gelip giderim de köyden. Var.
Ben iddia ediyorum. Güle güle beslesinler.
Besleyenler de vardı.
Bunlar kötü olsaydı kimse beslemezdi.
Aynen aynen. Aynen.
Tayyip Bey ayrıca.
Atakan'cığım söz sende.
Abi Ismayil yetmiş sekiz kanalına ve abonelerine buradan selamlar gönderiyorum.
Teşekkür ederim. Şeref abi.
Rica ederim abi Şeref abime.
Kanal yetmişin ayaklarına sağlık.
yetmiş sekiz.
Kanal yetmiş sekizin ayaklarına sağlık. Koray Bey'e, e, Tayyip Bey'e, sizlere de ayrıca teşekkür ederiz. İşiniz rast gelsin.
Geldiniz bizi şereflendirdiniz abi.
Başarılarınızın devamını diliyoruz inşallah.
Ramazan abim.
Kanal yetmiş sekize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kuşları geldiler, tanıttılar. Allah razı olsun. Arkadaşlara teşekkür ederim.
Buradan buradan sahiplenmek isteyenler e, ister bana ister Atakan kardeşimizin numarasını linke bırakacağım.
Sahiplenmek.
E, kendisiyle irtibata geçerler. Yavru, eke, e, hiçbir şeyde sorun yok.
Yavru, yavru, eke, yavru, yavru veririz de.
Yani hepsi sattık değil tabii ekelerim ama ekeleşen, genç ekeleşen kuşlarım var yani.
Tabii tabii yani şimdi aynen. Aynen hem e, isteyen uçurup burada uçanlardan da e, görüp alabilir.
Görebilir.
Vallahi uçan kuş kalmadı da yani bir Arap kuş uçuyor.
Bir araba kuru kuşum uçuyor şu anda.
Bir Şeref abimin orada e, dört beş tane teke binen kuş var.
Aynı kuşları beslediğimiz için.
Yani e, oradan e, gelip bakarlarsa, beğenirlerse, yani biz şöyle böyle diye anlatmıyoruz.
He.
Evet.
Gelsin, baksın, beğenirse arkadaşlar, yani biz millet gibi elli altmış metre gidiyor ama uçumuna, atımına, yeri hakimiyeti var mı ona baksın arkadaşlar.
Evet. Kupaya en güzel uyan kuşlar bunlar diyebilirim arkadaşlar.
Şöyle de, öyle demeyelim de abi. Şimdi her kupaya uçan kuş farklı oluyor abi.
Tabii.
Şimdi benim bir kuşum bir tanesi kupaya uçtu, öbürleri de iyi olacak diye bir anlamına gelmiyor abi.
Tamam. Sen benim e, söyleşimi düzelt.
He, aynı biz şeydeyiz. He. Biz o şeyde benim bir tane kuşum kupayı aldı da bunun hepsi de aynı değil abi.
Aynen.
Şimdi adam bir kupa kuş alır, hepsi aynı diye değil abi. Hepsi farklı farklı oluyor. Tamam artık önceden nazlı çok çalışan kuş kupaya gene aynı da statü gene aynı. Çok çalışınca tabii gene kupada birinci ama derece yapabiliyor.
Derece yapabiliyor.
Artık kuşun uçumu da aranıyor. Atımı da aranıyor Koray abi. Şimdi kuş gelip de evin üstüne uçmazsın.
Evet, hepsi aranıyor.
Bu yukarıda uçsun.
Bunu uçuran bilir. Şey, uçurduğunu yani biz anlatmayla değil yani.
Şimdi biz gördüğümüzü anlatıyoruz.
E, o uçan olursa gelir bakar arkadaşlar yani.
Evet, buradan Ismayil yetmiş sekiz kanalına herkese teşekkür ederim.
Herkese selamlar.
Sağlıcakla kalın. Ee, bu akşam inşallah yayında. Herkese selamlar.